Saray Hastanesi. Menavino yerini belirtmemekle birlikte Fatih zamanında sarayın bir hastanesi olduğunu söyler. Vavassore'nin haritasında Bab-ı Hümayun'un sağına yerleştirilmiş ve ne olduğu bilinmeyen yapı topluluğunun hastane olması çok muhtemeldir. Ata hastanenin yapılışını Fatih'e bağlarken Mustafa Ali Sultan 1. Süleyman tarafından yapıldığını söyler. Birinci avlunun kuş bakışı tasvirlerinde hastane bir avlu etrafında sıralanmış yapılar olarak Bobovi'nin 17. yüzyılda yaptığı şematik plan, hastanenin de 3. avlu iç oğlanlarının koğuşları gibi hastaların statülerine göre belirlere ayrılmış olduğunu gösteriyor. 17. yüzyılda yaşamış bir saray iç oğlanı olan Abdullah bin İbrahim Üsküdari, tımarhane ve hastalar odası dediği hastanede birbirleriyle görüşüp karışmalarını engellemek amacıyla farklı olan gruplar için ayrı odalar bulunduğunu ve burada bir de hamam olduğunu belirtir. Hastaneden sorumlu hadım ağası karşısındaki odun ambarından da sorumluydu. Divan toplantıları sırasında hasta hastane önünde otururdu. Hünername minyatürü bir kara ve iki yardımcısını hasta olanları 3. avludaki koğuşlardan 1. avluya taşımak için kullanılan kırmızı örtüyle örtülü iki tekerlekli bir el arabasıyla birlikte gösterir. Bobovi ve Üsküdari'ye göre dış dünya ile temasları yasak olan iç oğlanları yalandan hastalanır ve akraba ve tanıdıklarıyla gizlice konuşabilmek amacıyla kendilerini arabayla hastaneye götüren iki acemi oğlana birinci avluya yavaş gitmeleri için rüşvet verirlermiş. Üsküdari sözlerine bu mülakat arabanın ek bir ücret karşılığında hastane ağasının odasında sürdürülebileceğini de ekliyor. Ali, Sultan Süleyman hastaneye sarayın en kolay ulaşılabilecek avlusuna koyarak hasta içi olanların dış dünyayla temas kurmasına ve ahlaklarının bozulmasına katkıda bulunduğu için yeriyor. Hastanenin 3. avludan uzakta yer almasının bir nedeni de bulaşıcı hastalıkların yayılmasını engellemek. 17. yüzyıl yazarları bize kendi zamanlarında hastanenin oğlanların ahbaplarıyla haberleşmek, kaçak şarap içmek ve koğuşlarda yan gelip yatmak üzere kullandıkları, hastaların müzikle tedavi edildiği bir eğlence yerine döndüğünü söylerler.